Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de ne yapıyoruz? Ee, sebzeli fırında tavuk yemeği yapacağız. Ama ne yap- nasıl yapacağız? Tarhana soslu yapacağız. Tarhanayı sadece çorbalarda değil, soslarda da kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle üç yemek kaşığı tarhanamı alıyorum kaseme. Ardından bir tatlı kaşığı kimyon ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Ardından sıcak suyumuza tarhanamızı şöyle biraz açıyoruz. Erimesini sağlıyoruz. Bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Ardından şöyle iki tane butum var. Butumu güzel küçük parçalar halinde ayırdım. Sosumun içine katıyorum. Bir kapya biber, bir tane de yeşil biber, bir tane de soğanımı doğradım. İki tane havucumu doğradım ve iki tane patatesimi de doğradım. Güzel yemeğimi harmanlıyorum. Hem basit, kolay, bir o kadar da lezzetli. Yemeğimi güzel karıştırıp şöyle güzel birbirine yedirdikten sonra sosuyla beraber borcamıma yağlı kağıdımı koydum. Yemeğimi döküyorum.
Harika bir yemek. Kokusu da şu anda tarhananın kokusuyla birleşince bir o kadar da güzel oldu. Şimdi yemeğimi iki yüz derece fırına pişirmek için koyuyorum. Yemeğim pişti arkadaşlar. Gayet de güzel. Suyu da gayet kıvamlı bir yemek oldu. Farklı tarif arayanlar için güzel bir tarif arkadaşlar. Şu şekilde tabağıma da alıyorum. Bir dahaki videomda farklı tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.